Böyledir ahvalimiz. Hüzünler tıka basa, sevinçler kara borsa. Alıyoruz damardan, öldürmeyecek dozda. Hırs, intikam, gösteriş olmuş yaşam biçimi. Hasret kaldık huzura, bir sigara içimi. Hayatın aynasından bakınca kendimize, kıvrılmış yatıyoruz yıkıntılar içinde. Mülteci sevgilerin ömürlük illüzyonu, kesişmiyor umudun mutlulukla vizyonu. Kesişmiyor. Yürürken kötülüğün çıkmaz sokaklarında, yitirdik iyiliği insanlık kavşağında. 4 yılda bir oynanır demokrasi oyunu. Sonra kurdun önüne yem ederler koyunu. Pasta büyük olsa da düşmez bize bir dilim. Vizyondan inmeyince dalavereli film. Savaşı kutsadıkça öteledik barışı. Duyulmuyor yukarıdan kardeşlik yakarışı. Karanlığın düğümü çözülmüyor bir türlü. Düşünce sürgülüdür, dudakla dil mühürlü. Sizden bizden diyerek vatandaşı ayırdık. Kimisine kör bakıp kimisini kayırdık. Gün oldu atı etle, iti otla doyurduk. Cinnet kıvamındayız, kafayı tam sıyırdık. Son dakika haberi, böyledir ahvalimiz. Ağlanacak hallere gülüyor ahalimiz.